أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun.
Tutuyorum, evet. Hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun. Bugün tabii hayırlı mübarek bir günde inşallah Denizli'mizin güzide mahallelerinden bir tanesi olan, güneşin ilk üzerinden doğarak denizimizin içine doğru geçtiği mahallelerinden bir tanesi olan Aktepe Mahallesi'nde yine Denizli'mizin çok değerli insanlarından bir tanesi olan Faik Kayan Beyefendinin inşallah başkanlığında, önderliğinde açılışı gerçekleştirilen bir gayrimenkul üzerine, gayrimenkul satış üzerine bir emlak bürosunun açılışını yapıyoruz. Tabii Kayan Emlak Denizli'nin yıllardır bu işin içerisinde emek veren, emek gösteren bir firması. Bildiğim kadarıyla bir merkezi, bir de şubesi vardı. Burayla birlikte ikinci şubesini inşallah açıyorlar.
Evet, Kayan Emlak'ın açılışında devam ediyoruz. Şöyle ailece bir poz vermek istediler. Mehmet Örke abim, yenge hanım, Faik Kayan abim ve yenge hanım. Evet Mehmet abi, neler düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Allah'ın izni verirse biliyorsunuz insanlar rızık için çalışır. Rızık için çabalıyoruz, mücadele ediyoruz. Burasını Faik Bey'le beraber ortaklaşarak açtık.
Hayırlı olsun.
Hayırlısıyla insanlar hayırlı bir müşteriler temenni ediyoruz.
İnşallah.
Rızkımızın helalından ve güzelinden olmasını temenni ediyoruz. Ve insanlarımızla faydalı olmak için bu büroda beraberce çalışacağız. Tarla, arsa, bağ, bahçe, daire, alım satım işleriyle uğraşacağız. İnşallah hayırlısıyla, neresi hayırlısı Cenab-ı Hak orasını hayırlı etsin.
Hayırlı olsun diyoruz Ben izninizle yenge hanıma da soracağım.
Sağ olun. Evet, sağ olun.
Evet yengem, siz neler söylemek istersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun, şu mübarek günde açtılar. İnşallah hep evsizler eve Evleri olsun.
İnşallah.
Kiralık arayanlar kira bulsun.
İnşallah.
Ben de yardımcı olacağım onlara inşallah.
İnşallah.
Daha şimdiden yardımcı oluyorum.
Tabii ki. Demek ki size de iş düşüyor demek ki.
Tabii ki, tabii ki.
Yani tabii.
Eşler olmazsa olmaz.
Biz KAYAN EMLAK olarak 6 yıldır bu işi, yani emlak işini, inşaat işini yapmaktayız. Bugün merkez şubemiz zaten Doktorlar Caddesi'nde. Aktepe şubemizi de bugün hayırlı mübarek günde açtık. Herkese burada söylüyorum, herkese ev sahibi yani. Elimizden gelen neyse, yani alınacak, satmak isteyen, almak isteyen vatandaşlarımızı buraya bekliyoruz efendim.
Hayırları vesile olmasını diliyorum. İnşallah hayırlı olur.
İnşallah.
Yüzümüz kara çıkmaz inşallah.
İnşallah.
Bütün davetimize icabet eden tüm davetlerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun hepsinden de.
Mübarek günlerdeyiz. 3 aylardayız biliyorsunuz. Dün Regaib Kandili'ni idrak ettik. Bugün hayırlısıyla Cuma gününü idrak ediyoruz. Böyle güzel mübarek bir günde arkadaşlarımızın yeni bir girişimi, yeni bir şubesi Aktepe'de ikinci şubeyi açıyorlar. Ben hayırlı olsun diyorum. Allah nasiplerini bol etsin. Helalinden bol kazançlar diliyorum. Bereketli olsun, hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyorum.
Ben öncelikle bu iş yerini açan Mehmet abimize ve Faik abimize hayırlı olsun diyorum.